Pivx Türkiye YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videonun konusu sürdürülebilir ekonomi. Yani PIVX ekosisteminin sürdürülebilir ekonomi sayesinde enflasyon ve deflasyon arasındaki uzun vadeli dengeyi kurmasına olanak sağlıyor. PIVX'in para politikası enflasyon ve deflasyon arasında uzun vadeli sürdürülebilir bir dengeyi sağlayacak şekilde tasarlandı. Bu ağ güvenliğini en üst düzeye çıkarır ve ölçeklenebilir, merkezi olmayan ve esnek bir düğüm altyapısı destekleyerek küresel olarak anında koruma işlemlerine olanak tanır. Düşük donanım maliyetleri ve herkesin PIVX ağının güvenliğine katılma olanağı sayesinde küresel kapsayıcılık potansiyeli nedeniyle sınırsızdır. iki bin on altı yılında ön madencilik yapılmadan piyasaya sürülen PIVX gerçek bir adil lansman parasıdır. Yani I C O yok. iki bin on altı yılında ön madencilik olmadan otomatik olarak başlatılmış bir proje. PIVX Coin arzı emisyon oranına ve yakma ücretine bağlı olarak işlem hacmine göre değişir. PIVX'in sabit emisyon oranı blok başına on P I V'dir. Staker'lar ve masternode'lar arasında bölünmüştür. Ve blok başına on P I V hazineden gelen teklifleri finanse etmek için süper blokta tahsis edilmiştir. Biliyorsunuz ki PIVX'in geliştirilmesi için bir önceki videoda da söyledim. Aylık teklifler, geliştiriciler, proje yapacak insanlar teklif veriyor ve masternode sahipleri de bu teklifleri oylayarak teklifin geçerli olmasına ve gerekli, e, ödeneğin yapılıp yapılmayacağına karar veriyor. Her işlem ücretleri tedarikten yakılır, artan işlem ve kullanımla deflasyonist etki yarattığı belirtiliyor. Yani burada işlem yapılan işlem ücretleri yakılıyor. PIVX'in kuyruk emisyonu vardır ve mevcut yıllık enflasyon oranı yüzde on iki nokta altmış sekiz Ocak iki bin yirmi dört itibarıyla olup sıfıra düşmektedir diyor. Şu anda dolaşımda seksen bir milyon sekiz yüz seksen altı bin PIVX bulunuyor ve ortalama işlem ücreti sıfır nokta sıfır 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 bir P I V olarak gözüküyor. Maksimum yıllık enflasyon da on milyon beş yüz on iki bin P I V olarak gözüküyor. PIVX arz enflasyonu ise şu şekilde ilerliyor. PIVX blok ödülleri ağ katılımcılarının maliyetleri yüksek ücretler şeklinde kullanıcılara yansıtmadan sağlıklı bir ağı barındırmaya ve güvence altına almaya devam etmeleri için teşvikler olduğundan kuyruk emisyonundan yararlanıyor. Yani projenin daha aktif, daha elverişli olması için otomatikmen bir enflasyon, yani kuyruk emisyonundan yararlanıyor diyebiliriz. PIVX'in statik emisyon oranı ile Ocak iki bin yirmi dört itibariyle mevcut karşılık gelen yıllık enflasyon oranı yüzde on iki virgül altmış sekiz civarındadır ve fiilen yüzde sıfıra doğru yavaş yavaş azalacaktır. Hiçbir madeni paranın kaybolmaması ve yakılmaması durumunda bugün toplam P I V arzının iki katına çıkması yaklaşık yirmi yıl alacaktır. Ancak PIVX'in yerleşik deflasyon mekanizmasıyla mevcut arzın iki katına çıkması halinde bunun yirmi yıldan fazla sürmesi de muhtemel olabilir. PIVX her altmış saniyede yeni bir blok oluşturur. Bu blokların her biri on yeni P I V oluşturur ve herhangi bir hazine teklifi için on yeni P I V tahsis eder. Blok başına dört P I V oluşturulur ve bloğu yazan staker'a ödenir. Blok başına altı P I V oluşturulur ve ödeme kuyruğunda bir sonraki masternode sahiplerine ödeme yapılır. Yani burada on bin P I V stake ederek masternode üzerinden de bir kazanç elde etmeniz zaten mümkün.
Blok başına on P I V hazineye tahsis edilmiştir ancak bunlar yalnızca süper blokta masternode'lardan gelen oylarla kabul edilen teklifleri finanse etmek için yaratılmaktadır. Az önce bahsettiğimiz tekliflerden dolayı yaratılmaktadır. P I V X'in enflasyon sürdürülebilir ekonomi sistemi bu şekilde ilerliyor. Bir sonraki videoda farklı bir konuda tekrardan sizlerle bilgilendirme yapılacak. Bu süre içerisinde sosyal medya hesaplarımıza katılmayı unutmayın ve aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.